Aşkım bir butik var ileride, tam senlik şeyler var. İster misin bakalım mı?
İstemiyorum Somer. Elimi bırakır mısın lütfen?
Bırakmam. Kalbimi söküp atmamı isteme benden.
Somer odaya çıkalım lütfen. Ay pardon. Erik mi o?
Hayır efendim, incir.
Peki erik var mı?
Maalesef efendim, mevsimi değil ya şimdi.
Teşekkür.
Rica ederim.
Erik mi istedi canım?
Önemli değil.
Önemli. Sen geç, ben geliyorum.
Somer gerek yok Somer.
Abim kolay gelsin.
Sağ ol.
Ya her yere baktım ama bulamadım. Mevsimi değilmiş herhalde. Bana erik lazım. Hanım hamile de.
Bulursun, bulursun da ha, serada bulursun.
Nerede Sera?
Bursa'da.
Bursa mı?
Evet.
Oldu abi sağ ol. Kolay gelsin.
Size sağ olun.
Ha alo Selçuk. Ya senden bir şey rica edeceğim. Bursa'da bir sera varmış. Türkan erik aşerdi de. Getirtebilir miyiz? Aşkım. Ya ben baktım her yere ama mevsimi değil ya. Ama
Önemli değil. Otursana.
canım, sevgilim. Bak bebeğimizle ilgili olumsuz bir şey duymak istemiyorum. Tamam mı? Lütfen kırmayalım birbirimizi.
Mesele bebek değil.
Bebeğimiz doğacak ve biz çok mutlu olacağız. Her şey çok güzel olacak. Tamam mı bir tanem?
Ne mutluluğundan bahsediyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Yemeğe inelim mi? Neden yaptın bunu?
Çünkü sen bunu hak ettin.
Çünkü senden nefret edemiyorum. Çünkü senden nefret ediyorum. Neden bunu bize yaptın? Neden?
Türkan ne yapıyorsun sen ya?
Neden bunu bize yaptın? Ben seni sevmekten başka ne yaptım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ne yaptın seni sevmekten başka?
Ya Türkan sana ne yaptım? Ne yaptım söyle.
Hayatımı mahvettin. Sen benim hayatımı mahvettin, yaraladın, yıktın. Ben bunu hak edecek ne yaptım? Beni ne hale getirdiğini görmüyor musun?
Ya ben ne yaptım da senin hayatını mahvettim Türkan? Bu kadar mı korkuyorsun anne olmaktan? Bu kadar mı istemiyorsun çocuğumuzu? Bu kadar mı nefret ediyorsun karnındaki bebeğimizden? Gerçekten aile olmak istemiyor musun benimle? Cevap ver ya. Bak eğer istemiyorum dersen şu kapıdan defolup gideceğim.
Defol! Defol git! Beni gitmekle mi tehdit ediyorsun? Git! Defol git! Defol!
Gitmeyeceğim. Kovsan da öldürsen de gitmeyeceğim. Ne bu ya böyle? Bu çocuğu ikimiz de istedik hatırlatırım. Tek sorumlusu benmişim gibi davranamazsın.
Sus! Sus!
Ben zorladım mı ya seni? Hiçbir şey zorlamadım. Bu çocuğu benden çok sen istedin tamam mı? Hayalini kurdun bana sabahlara kadar anlattın, bana da hayal kurdurdun. Bizim mutluluğumuz için, benim için, bizim için her gün teşekkür ettin. Şimdi karşıma geçmişsin, nefret ediyorum diyorsun. Ya ne oldu sevgine, aşkına? Bitti mi Türkan, bitti mi?
Yeter! Yeter! Sus, konuşma daha istemiyorum! Sevgini de aşkını da her şeyini al git! Git defol! Ben çoktan gittim senden. Sen de git!
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.